Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, hayatta kalma serisine başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu arada variller var. Güzel ağaç ya. Sadece biraz sonra keselim. Arkadaşlar serverimi değiştirdim. Yani Hazar Brawl Hazar oyunu. Hazar oyundan Hazar Minecraft'a değiştirdim arkadaşlar. Yani kanal başkasına artık ait olmadı. Hala benim. Çok fazla odunu var. Biz bunlarla direkt ev yaparız belki. Ama ilk önce taşıma masası yapmam gerekiyor. Kılıç ve odun. Ve de kazma yapmam gerekiyor. O yüzden bu odunlar bize çok işimize yarayacak. Hadi lan bitmem mi acaba? Bir tane daha vardı da orada, onu almayacağım. Ha, buna yetişiyor, tamam. Ha. Bunlar buradaymış ya deme. Neyse bu kadar. on üç tane odun bize yeter. elli, elli altı tane şeyimiz oldu. Şöyle. Çok güzel oldu bence ya böyle. Evet, bütün materyalleri aldım. Şimdi sıra avlanmada. Çünkü bir tane yatak yapmam gerekiyor. Bir de deri toplayıp kendime deri zırh gibi şeyler yapmam gerekiyor. Neyse onlar şimdilik burada kalsın. Ev yapana kadar.
Buralarda cadı olur diye gitmiyorum. Bir keresinde olmuştu çünkü. Ha, merhaba arılar. Bu şey ne ne böyle? Evet, onu kazarsam büyük ihtimal çok kötü bir şey olacak. Kırdım kovanızı. Kaç şimdi, kaçmaya başla. Kaç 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 kaç. Sudan nefret ederler değil mi? O yüzden suya gideceğim. Evet, buraya gidemezler. Kurtulduğuma göre. Evet, kurtuldum. Yine mi bir şey çıkmadı dedi. Neyse şimdi orada şey şey var. Oraya geçeyim. Aa, o suymuş. Şöyle bir tane yol yaptım. Şöyle abi. Çok dibe gitmek istemiyorum. Büyük ihtimal oyunum gidebilir. Bunları da koyarım herhalde diye düşünüyorum.
Tamam. Topraktan ev yapmayacağız he. Ben yine oraya koyun bulmam lazım. Dur, tekneyle yola çıkabilirim ama burada hiçbir şekilde su yok. Ama dur, ama etrafa bakabilirim çünkü burada dağlık alanlar var. Buradan mı gideceğiz? Yok. Aa. Aa bak burada bir yer yapmışlar. Ben de Yine de oraya çıkmak istiyorum. Daha. Hı, evet. Bundan manzara çok iyi görünüyor. Buraya mı ev yapsam? Evet, ihtiyacım olan şeyi buldum. Birazcık kömür. Ama sıkıntı şu abi. Ben nasıl şey bulacağım? Bizim odamızda var ya. Hani. Evet, güzel. Kumları da alalım bence. Çünkü eşya yapmamıza yardım edecekler arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Evet, bir tane koyun bulduk. Sonunda. İki tane çıkma olasılığı çok azdır. Ama yine de bakalım. Sadece et mi? Evet, sadece et verdi. Kanka şu an çok kötü bir durumdayım. Çok kötü bir durumdayım. Ne yapacağımı iyi biliyorsunuz. Biz Bismillahirrahmanirrahim. Gitme güneş. Lütfen geri gel güneş. Tamam. Bunu yapabilirim. Nasıl olsa üç tane şeyim var. Ben yapmam lazım.
Bundan, bir tane bundan. Bir tane de bundan. Evet. Onunla kırma, onunla kırma. Bununla kır. Ha, ya da bununla kır. Ay, kafam karıştı. Hah. Evet. Gece vakti çok kötü. Aa, orada bir tane koyun var, onu hemen kesmem lazım. Canavar öyle kesmiyor. Kaçmak lazım. Kim bana vuruyor lan? Sen mi? Koca yürekli. Koca yürekli sen misin yani? Sizin içinizi istemiyorum. Sadece sizi sizin iyinizi istiyorum. Ay iyi ki. Evet yok. Tattan da yok. Tatta diyorum. Şin. Ay. Oldu lan. Sine gitine. Ay kim vuruyor bana? Allah rızası için şu cadı git. Cadı git. Cadı. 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 Ha. Üf, yemek yemem lazım. Buradan gitmem lazım herhalde. Kanka karanlıktan hiçbir şey göremiyorum. Ve gerçekten de bütün eşyalarım gitti. Geldik arkadaşlar çünkü yenildim. Lan hala vuruyorlar. Şu suya girmem lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.